Taraftarın bağımsız sesi on iki numaradan hepinize merhabalar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçı derbisinin nabzını tutmak için Kadıköy Yoğurtçu Parkı'ndayız. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yeneceğiz ya. Başka çaresi yok yani.
Peki skor tahmini alalım sizden.
iki sıfır.
Kimler atar?
Kimler atar? Ee, birini Gustavo atar. Ee, diğerinde <clears throat> stoperlerden biri atar ama kim bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Gustavo'dan gol bekliyoruz biz de. Derbi hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Yani abi bilmiyorum, bence eksiklerimiz var forvette. Samat da yeni geldi. İşte bence ikinci yere girecek. Öyle düşünüyorum ben. Derbi zorlu.
üç bir alacağız. Direkt abi, kesin.
Senin skor tahmini?
Abi ben vallahi Fenerbahçe'yim ama Galatasaray alacak galiba. <laughs>
Peki golleri sence olursa ki kim atar?
Samatta ile Ferdi'den bekliyorum abi.
Ben Gustavo'dan bekliyorum.
Peki inşallah kazandığımız bir maç olur. Teşekkür ederiz.
Ben Fenerbahçeliyim. Bence iki bir Fenerbahçe kazanacak.
Sizce abi?
üç iki alırız bence. üç iki.
Gol kimden gelir?
Bilmiyorum. Belki yeni gelenler atabilir.
Hepsi yeni geldi.
Peki teşekkür ederiz. Derbi hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Ee, İnşallah kazanırız derbiyi. Fener...
Goller kimden gelir?
Vallahi şimdi Samatta oynarsa Samatta'dan veya kim atarsa yeter ki biz kazanalım da olsun, ne olursa olsun.
Peki teşekkür ederiz. Görüşlerinizi alsın.
İnşallah bu sene daha iyi bir takım olmayı düşünüyoruz. Süper Lig'de ben Erzurumluyum. Normalde Erzurumspor'la mücadele etmesi de beni bir takımdan onurlandırıyor. O yüzden inşallah Fenerbahçe de Erzurumspor'da başarılı olur bu sezon.
Peki derbi sonucu sizce?
Derbi hakkında şöyle yorum yapıyorum. Deplasman olduğu için biraz daha zor ama Fenerbahçe büyük maçların takımı. Bu yüzden e, Fenerbahçe biraz daha ağır basıyor.
Gol olursa kimler atar?
Yani şöyle e, kabaca bir düşünürsek eğer, ben defansif yöndeki oyuncularımızın gol atacağını hava toplarından düşünüyorum biraz daha çok. Çünkü Vedat'tan sonra biraz daha eksiğimiz var forvet konusunda. O yüzden defansif anlamda stoperlerimizden gol bekliyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Valla e, yirmi bir yılda sadece Kadıköy'de kazanabilirlerdi. O da bir kere kazandılar. Bu sefer kendi evlerinde bir yirmi bir yıllık seri oluşturacağız. Buna inanıyoruz Fenerbahçeliler olarak. Gönülden inanıyoruz. Ben yarınki maçta Galatasaray'ı iki sıfır yeneceğimize inanıyorum. E, goller Mehmet Siyam ve Valencia'dan gelir diye düşünüyorum. Sosa'ya da buradan e, başarı dileklerimi iletiyorum. Ona bu sene çok güveniyoruz. İnşallah şampiyonluğu hep birlikte kutlayacağız.
Bu sene şampiyonuz, daha kaçarı yok ya. Diyecek başka da bir şey yok.
Peki sizce kaç kaç biter maç?
Derbi maçı mı? Bence üç bir alırız. Yeni ee, oyuncumuz gol atacaktır. Ben Gustavo hayranıyım. Gustavo da inşallah uzaktan bir atar da gerçek Fenerli olur. Şampiyon Fenerbahçe.
Peki, teşekkürler. Derbi hakkında görüşlerinizi alalım.
Derbi hakkında ben e, Samatta'nın e, bu ilk maçında iki golü atacağını düşünüyorum. En az. E, Samatta bugün yarın atacak gol diye düşünüyorum.
Peki, skor olarak sizce kaç kaç biter?
Skor olarak e, üç bir diye düşünüyorum. Gollerde iki tane Samatta, e, bir tane Sosa. Karşı taraftan da Marcao'nun atacağını düşünüyorum.
Şampiyonluk kesin diyorsun yani.
Şampiyonluk kesin artık. Bu sene de olmazsa dört yıldız artık takmak istiyoruz bu sene.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizler on iki numara T V ailesi olarak taraftarın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galibiyetle biten bir gece bekliyoruz.